Gözün değdiğinde üstüne mi yıkılıyor her yer? Sil hayalinden o eski anılarını birer birer. Canlandırma bir daha maziye gömdüklerini gözünde. Bırak kalsın geçmiş geçmişinde zamanın. Kaybolan yıllarını nasıl geri alamıyorsan, yorma kendini boş yere bile bile. Olan olmuş, biten bitmiş, giden gitmiş bir kere. Damlayıp kaybolan bir damla gözyaşını tebessüme çevirebilir misin yeniden yüzünde? Ya kırılan kalbini geri versen, onarabilir mi o kıran eller? Artık ne o akasya ağacı yerinde, ne de o serçeler cıvıl cıvıl dallarında ötmekte. Ne de o güneş ısıtır içini ılık ılık her seferinde. Bırak maziye gömdüklerini yerli yerinde. Kurcalamasın aklını seni silip atanlar bir kalemde. Kalsın seni unutanlar unuttukları yerde.